Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere MKF Digi fırınımızda mükemmel bir börek hazırlayacağız. Böreğimizin içinde neler olacak isterseniz ilk önce oradan başlayalım. Gene fırında pişirdiğim tavuklar doğranmış şekilde, ıspanak, mantar, kaşar peyniri ve sosumuz. Bohça böreği yapacağız aslında arkadaşlar. Sosumuzu da söyleyelim. İçinde süt, 2 su bardağı süt, 1 su bardağı yoğurt, 3 adet yumurta ve yarım su bardağı çiçek yağı arkadaşlar. Hemen yapmaya da başlayalım. Tepsimizi arkadaşlar ilk önce yağlıyoruz. Tepsimizi güzelce yağladıktan sonra şöyle yapalım. Yufkalarımızdan bir tanesini şu şekilde arkadaşlar tabanımıza yufkamızı koyduk. Şöyle yapalım. Daha iyi görün. Şimdi arkadaşlar tavuklarımı serpeliyorum. Arkadaşlar mantarlarımı atıyorum. Ispanaklarımı yine aynı şekilde attıktan sonra kepçe yardımıyla şöyle sosumuzu gezdireceğiz. Ve sıra geldi peynirimize arkadaşlar. Şimdi ikinci katı yarım olarak alıyorum arkadaşlar. İki yarım parça şeklinde alacağım. Şöyle. Yine aynı sıralamayla devam ediyoruz.
Evet. Fırınımız ısındı. Ön ısıtmasını otomatik olarak yaptı. Şu anda böreğimizin içine girmesini bekliyor arkadaşlar. Fırınımı 200 derece aldım arkadaşlar. Bu arada fırınımız ön ısıtmasını daima 20 derece yukarıda yapar. 20 derece yukarıda tutar çünkü kapağı açtığımızdaki kaybedeceği ısıyı da göz önünde bulundurmaya çalışıyor. Şimdi son kez sosumuzu gezdiriyoruz arkadaşlar güzelce. En son arkadaşlar şöyle elinizle sosun yufkanın her yerine değmesini sağlayabilirseniz çok güzel olur. Hem her yeri eşit kızarmış olur hem de sos böreğimizin her yeri çıtır olarak pişmiş olur arkadaşlar. Bu da çok önem taşıyor. Püf noktalarından biri. Evet, gördüğünüz gibi. Şu anda böreğimiz hazır. Fırınımızın kapağını açtık. Ve böreğimizi içine atıyoruz. Arkadaşlar 20 dakika sonra böreğimiz fırından çıkmış olacak. O zamana kadar görüşmek dileğiyle.